1971 yılının bahar ayları. Ben daha 3 yaşına bitirmemişim, yani 3 yaşına gelmemişim. Kreşe gidiyorum. Neden kreşe gidiyorum? Anam babam SSK'da memur. Paraları zaten ona yetiyor. SSK'nın da bir kreşi var. Eve yakın. Oraya gönderiyorlar beni. O gün kreşte böyle bir çılgınlığım tuttu. İkinci kat ranzadan aşağıya kafa üstü atlayasım geldi. Atladım. Bam diye bir ses. Herkes koştu geldi. Ulan dediler ne oldu falan filan. Ben böyle ağlıyorum falan ama ortada kan revan yok. Beni aldılar götürdüler hastaneye. Hacettepe Hastanesi'ne, eve yakın. Anamı babamı da aradılar. Onlar da koşturdular geldiler. Röntgenler şunlar bunlar. Dediler ki bu çocuğun kafatası çatlamış. Ama kanama manama yok. Ama alın bunu eve götürün. Eğer kusarsa musarsa fırt deyin buraya geri getirin. Ya hikaye böyle başladı. Siz şimdi Serdar abi, Serdar'cığım canım bu hikaye nasıl başladı diye merak ediyorsunuz. Kafam benim orada karıştı. Şimdi bu hikayeye başlayalım. Ama sen şuradan bir abone ol, öyle başlayalım. Abone olun çünkü seyredenlerin büyük çoğunluğu abone olmayan seyredenler, ayıp oluyor. Hacettepe Hastanesi tepede, aşağıya doğru Kurtuluş Parkı var. Şimdi hala otopark orası. Onun karşısında o zaman otopark yok. Pazar var, Kurtuluş Pazarı, biz orada oturuyoruz. Tam pazarın yanında. Benim çocukluğum ilk 7-8 yılı orada geçti. Hastaneden eve geliyorum, tabii annemde babamda uyku yok. Ben böyle salak salak bakıyorum. Onlar da ulan bu çocuğa bir şey olursa falan diye böyle endişeleniyorlar. Amanın gecenin bir körü dedim ben bir kustum mu abi? Bunu hayal meyal hatırlıyorum. Eyvah dediler, bu çocuğa bir şey oldu. Tam babam beni tutacak Hacettepe Hastanesi, koşarsam 5 dakika, yürüyerek 13 dakika, 14 dakika. Götürecek. Ulan günlerden 12 Mart 1971. Ya muhtıra verilmiş, sokağa çıkma yasağı var. Türkiye'de yaşamanın şartlarından bir tanesi o yıllarda. Zırt pırt bir şey oluyor. İhtilal oluyor, muhtıra veriliyor, zart zurt. Biz de onun arasında cacık olduk. Lan kusuyorum ben, hastaneye götürecekler beni, götüremiyorlar. Babam demiş ki ya tutuklarlarsa tutuklasın, aldılar beni battaniyeye sardılar. Hacettepe Hastanesi'ne götürdüler. Acile girdiler. Bana anlattıklarından böyle sanki kendim yaşamış gibi anlatıyorum. Hayal meyalle hatırlıyorum. Acile girdiler, dediler ki şudur budur falan filan. Bunun işte röntgeni bu. Kafatasında çatlak var, kustu. Eyvah eyvah, beyin kanaması, bu çocuk ölecek mi falan. Bir tane doktor geliyor, o zamanın doktorları. Müthiş. Bu nasıl kustu diyor, böyle kustu falan filan. Dur diyorlar şuna bir test yapalım. Testi yapıyorlar. Abi diyorlar bu çocuk su çiçeği olmuş. Allah bir sevinç kıyamet. Annem diyor ki yaşasın su çiçeği oldu. Babam diyor Allah'ım sana çok şükür. Çocuk su çiçeği oldu. Ya Devrimin olduğu, ihtilalin bilmem nenin olduğu, muhtıranın verildiği adını ne koyarsanız koyun. O gün ben kafa üstü atlayıp su çiçeği oldum. O gün bugün kafam çok karışık. Bizim jenerasyonun yaşadıkları hakikaten kitaplara konu oldu, filmlere konu oldu ama çekemiyorlar çünkü tırsıyorlar gerçeklerden. Böyle bir hayat başladı. Yaş 3 değil, hemen 6. Devamı nasıl mı? Devamı daha acayip. Neyse, su çiçeğinden yırttık. Aradan yıllar geçti. Babam Düzce'ye yakın diye Bolu'daki SSK müdürlüğüne tayini istedi. Oraya gitti. Ben de orada Sakarya İlkokulu'na gittim. Zaten iki ilkokul vardı. Sakarya ve Atatürk. Ne güzel de isimleri var bunların, öyle değil mi? Şimdiki gibi böyle Hasan Hüseyin bilmem ne isimleri falan yok. Adam gibi isimleri var. Bir gün evdeyiz. Cuma günü. Akşam bir hareket oldu, bir şeyler oldu. Babamlar, annemler televizyonu açtı. Şuydu buydu falan filan. Sabaha karşı cumartesi de olabilir. Şimdi tam hatırlamıyorum. Bakın oradan internetten. Bir uyandım. Dedim baba ne oluyor? Dedi ki oğlum ihtilal oldu. Hayda. Ulan 3 yaşında da olmuştu. O muhtıraymış, bu ihtilalmiş. Babam tabii mülki amir. Babam böyle dedi ki ben daireye gitmem lazım. Biz ne yapacağız? Evde oturacaksınız. Oturalım bakalım. Sokağa çıkacağız mı? Babam dedi ki ya çıkın bahçede oynayın, bir şey olmaz. 12 Eylül 1980. Yaş 12. Anasını satayım. Forrest Gump'ın filmini seyredenler var mı burada? Vardır. Forrest Gump hani otistik çocuk ama bütün savaşları, bütün başkanları görüyor ya. Ulan bizim hayat öyle gidiyor. Babam gitti daireye. Askeri arabalar geçiyor. Allah'tan Bolu'dayız. Bolu sakin bir yer. Terör yok, o yok, bu yok. Böyle sağ sol çatışması yok falan. Biz bahçede oturuyoruz. Arada böyle bir askeri araba geçiyor. Alkış kıyamet. Hemen bayraklar, Türk bayrakları asıldı mı pencereye? Asıldı. Şimdi o gün düşünüyorum, çok sevindik diye sevindiğimizi bilmiyorum. Ulan ihtilal oldu diye insan sevinir mi? Sevindik. Bütün memleket sevindi. Televizyonlar, Kenan Evrenler, onlar bunlar, askeri ihtilal oldu yaşasın. Ha? 12 yaşına gelmeden daha 2 tane gördüm bunlardan. Dedim ki oğlum Serdar, kafanın karışması normal. Sakin dur dedim. Daha kim bilir neler göreceksin. Oğlum dedim ya, vallahi Forrest Gump gibi lan benim hayatım. İhtilal oldu, ihtilal oldu. 2 sene geçti. Anayasa değişti. Bütün Türkiye anayasayı kabul etti. Özal var, Kenan Evren Cumhurbaşkanı resim yapıyor. Cart curt. Biz nerede bulduk kendimizi? Ben bir anda bir baktım Deniz Lisesi askeri okul. Naha işte Forrest Gump gibi. O da askere gitmişti ya. Vietnam Savaşı, cart curt falan. Çünkü memur ailesi olduğumuz için kafası basan memur çocuklarının gideceği tek bir adres var. Askeri okul. Ben Deniz Lisesi'ne gittim. Kuleli'ye giden arkadaşlarım da var sınıfta. Ulan dedim ki Serdar askeri okula geldik ama en azından şu Bolu'dan dedim çıktım. Bolu çok sıkıcı bir yerdi. Severim, iyi arkadaşlarım var.
Askeri okul tırırt diye geldi geçiyor. Ben bu işi sevmedim. Meslek güzel meslek, bana göre değil. Oradan tüydüm. 88 yılı. Dedim ki Serdar tüy. Evdekilerle papaz olduk. Oradan pıt dedim fırladım. Halıcılık malıcılık onların videosu var aşağıda. Detaylarını merak edenler o videoları seyretsinler. Üniversite, ODTÜ, Kamu Yönetimi Siyaset Bilimi. Hiçbir heyecan yok. Gayet basit bir bölüm. Ben de o yüzden oraya girdim. Gidiyorsun şudur budur 3-5 hukuk, üç tane üstte ekonomi bilmem ne karışık böyle gazete küpürlerinden bir bölüm yapmışlar. Ben de girdim. Sosyalle giriliyordu. Rahat rahat girdik. Peki sonra bu arada bana hep sorarlar. Abi askeri okuldan neden ayrıldın? Çünkü ben hala deniz sesindeki bütün arkadaşlarımla görüşüyorum. Mesleğe saygı duyarım. Sadece bana göre olmadığını düşünüyorum. Ama beni görenler abi sende asker tipi var cart curt dediler. Ve sordular. Abi neden ayrıldın? Bana uymadığı için ayrıldım. O çocuklar uyanlar ya da kendine uydurmaya çalışanlar kaldılar. Bu memlekete 30 sene 40 sene hizmet ettiler. Hala bir iki tane benim sınıfımdan işine devam eden arkadaşım var. Amiral mamiral olanlardan. Hapis yatanlar var. Bu çakma çukma davalardan bizim çocukları hapse attılar. Ya şimdi FETÖ METÖ oldu. Cemaatti o zaman bunların adı. Savcılar, hakimler, onlar bunlar her şey ellerindeydi. Bizim çocukları hapse attılar. Allah'tan devir döndü, sap döndü, keser döndü. Bunlara şey oldu işte böyle oldu. Bizim çocuklar çıktılar. Hikaye bu. Askerliği severim, bana göre değil. Yapanları da takdir ederim. Ben mi ne yaptım? Abi aşağıda videoları var. Kumarhanelerde çalıştım mı? Babasını yaptım. Birkaç tane de ülke gezdim. Ondan sonra restoran işine girdim. Son çektiğim bir iki videoyu seyredin. Franchise ile ilgili bir sürü şeyler yaptım. Şimdi bunları size anlatıyorum çünkü bır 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 soruyorsunuz da bitsin gitsin. Arada kafamın karıştıran başka konular var. Bu arada Türkiye ne yaptı? Abi Türkiye bir anda böyle bir liberalleşti. Biz bir dünya devleti olma hevesine girdik. Olduk mu? Ah, olmadık. Olmaya çalışıyor muyuz? Çalışıyoruz. Becerebildik mi? Hayır, beceremedik. Benim kafam bugün o günkü kadar karışık. Özal geldi, o gitti, Çiller geldi, Mesut Yılmaz'dı, oydu, Ecevit tekrar geri döndü falan filan, böyle kafalar 1 milyon oldu. Ya bugüne kadar kafamız çorba gibi geldi. Son 20 yıldır aynı adamlar var. Ne var Türkiye'de? Biz batı olduk mu? Olamadık. İyice doğuya döndük. Döndük mü? Babasını döndük. Din, min falan filan artık liyakatin, laikliğin önüne geçti mi? Geçti. Ha abi dur siyaset falan. Oğlum siz siyaset falan bilmiyorsunuz. Ben siyaseti anlatmıyorum. Gerçekleri anlatıyorum. Senin kafan karışık değil mi? Sen bacak kadar çocuk burada bana Yorum yapıyorsun, şudur diyorsun, bu haram diyorsun, bu bilmem ne diyorsun falan. Ne olduğunu bilmiyorsun. Lan adam çıkıyor diyor ki bu şirketler haram diyor. Bunu diyen adam bilmem nenin başkanı. Lan sen kimsin şirketlere haram diyorsun? Ya şirket seçer misin? Dün diyorsun ki bu şirketin fabrikasını açıyor, açıyor şak şak şak. Şimdi diyor ki bu şirket haram. Yok böyle bir şey. Kafalar karışık. Benim kafa zaten karışık. 55 yaşına geldim. Bir sürü sektörde ciddi işler yaptım, çalıştım. Bu kafamın karışıklığını geçiremedim. Bugün sabah televizyonu açtım. Akşam erken yattığım için bir baktım hakem dövmüşler. Hakemi dövmüş bir tane başkan, o bu falan filan. Millet kıyameti koparmış falan. Ulan hiç şaşırmadım. Bu memlekette ben futboldan kopalı 20 küsür sene oldu. Neden? Çünkü futbol hakikaten şiddet ve siyasi bir tuhaflık oldu. Tarif edemiyorum. Yani bir başkan çıkıyor öyle, ulan futbolu futbol gibi seyredemiyoruz. O öyle diyor, bu böyle diyor. Ulan teknoloji değişti futbolda. Böyle adamın gözüne kamera sokuyorlar. O kameralarda bile bizde üç kağıt var. Neden? Dünya değişti. Biz değişemedik. İşte benim kafam bu yüzden fena karışık. Sizin de yorumlarınızdan görüyorum ki sizin de kafanız karışık. Yapacak bir şey yok. Ben sizin kafanızın karışıklığını değiştiremem. Şunu da değiştiremem. Ben buraya kadar geldim. Bundan sonra da böyle gideceğim, öleceğim. Bunu da değiştiremem. Ne yapacaksanız kendinize yapacaksınız. Biz medeni, demokratik, mutlu bir toplum asla olamadık. Olacağımıza da inancım az. Abi dediniz, çok da mı kötümsersin falan? Değilim. Aslında içimin bir yerinde o 68 yılında doğan, sokaklarda koşturan, oynayan Serdar var. Oğluma da aynısını söylüyorum. Sizin meşhur Tuna Tavus'unuza. Oğlum diyorum, sevdiğin işi yap. Mutlu olmaya çalış. İnsanlarla aranı sınırlı tut. Çünkü insanlar fesat. Maalesef öyle. Bizim insanımız şark kurnazı. Bununla ilgili 20 tane daha video çekerim. Bitmez bu konu. Ama diyorum kendi hayatına odaklan. Yapacak bir şey yok. Toplum için oy atıyoruz. Yani eğer siyasette aktif çalışmıyorsanız, ki ben çalışmıyorum. Bir dönem onu da denedim. Orası berbat bir yer. Oyunuzu atarsınız, sonra sonucuna katlanırsınız. O yüzden benim kafam hala karışık. Karışık olmayan kafası... Dur. Bunu bir daha çekelim. Kafası karışık olmayan birileri varsa bu işi planlayanlardır. Gidin bunu onlara sorun. Hadi şimdilik bu kadar. Arkası gelir.